Gel gel buraya gel. Sen kaç aydır sen yoksun. Değil mi arkadaş? Bu adam yok. Sen türkü bitti diyorsun.
Sedat Bey.
Türkü biter mi Türkiye'de ya? Gözünü seveyim ya. Allah'ını seveyim sen.
Olmaz.
Hoş geldin. Sen neredesin?
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Elini de sıkak.
Nasılsınız?
Nasılsın? İyi misin?
Çok.
Gözlüğün de güzel yakışmış. Nasıl durumun?
Vallahi pek iyi değilim yani.
Vatandaşlar seni soruyor. Diyor bu adam öldü mü? Kaldı mı?
Şimdi
Ne yiyor? Ne içiyor?
ölmeye yakınım.
Kurban kestin mi?
He, kestik.
Ey Allah kabul etsin. Ya vatandaş diyor kurban kesti mi bu adam diyor.
Sağ ol.
Ondan sonra
Kestik ya. Ben kesmem de ablam aldı verdi bize, biz de kestik.
iyi aldın kestin. O işi hallettin yani.
Kestik ya. He, halloldu.
Aa, millet onu soruyor. Bu adam kurban kesiyor mu? Bu adam ne yiyor, ne içiyor? Millet soruyor.
Çok şükür.
Ama sen kaçın bak hele.
Hı.
Çocukken hiç sulama kanalına gidip yıkandığın oldu mu? <laughs>
Oho. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Babam rahmetli bana, ben okulda öğretmenin dayağının yüzünden ilkokulu bitirdim. Babam dedi ki gel sen oku değil mi oğlum dedi. Ben dedim yok demirci olacağım dedim.
Aha.
Oo. Demirci olduk, tornacı olduk, tamirci olduk, buzdolabı tamircisi olduk.
Aha. Aha.
Ne bileyim yani yapmadığım iş kalmadı. Bici bici sattım, tablacılık yaptım, tarlalarda çalıştım, hamballık yaptım. İşte ömrümü buraya da getirdim. Bundan sonra da Allah kurban olduğum Allah hayır, ölüm nasip etsin.
Aa canım benim. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu girip çıktığın mesleklerin içinde en çok hangisi kafana yatmıştı?
Vallahi şimdi en çok kafama yatan bu.
Börekçilik.
Börekçilik.
Allah Allah.
He, şimdi niye de?
Niye?
Çok büyük sorumluluğu yok.
He.
Öbür işte de kaynak işinde de kaynakçıyım da aslında ama gözüm kaynağa elverişli değil.
Ha. Ha.
Gözümü hemen kaynak alıyor.
Ha.
Gözüm kaynağa dayanıklı olmadığından o mesleği terk etmek zorunda kaldık.
Ha. Ha.
Elimizden tutan olmadığı için sağ olsun yeğenlerimin sayesinde emekli de olamadım.
Ha. Ha. Aa, bu
Elimizden tutan olmadığından bir devlet işine yani fabrikaya, mabrikaya, şuraya buraya sigortalı bir işe de giremedik.
giremedi.
Emeklilik de yok, bir şey de yok. Ben şimdi öldüğüme üzülmüyorum da ben çocuklarım perişan olur, ben ona üzülürüm yani.
Ee, kaç çocuk var?
3 tane.
Kaç oğlan kaç kız?
Bir kız, bir oğlan iki kız.
Ha, yengeyle aynı köyden miydin?
Akrabam benim ya.
Akraban ha.
Halamın torunu.
Ama bence sen sanki yengeyi de seviyorsun gibi.
Sevmem mi? Eşim çocuklarımın anası ya.
He, he. Sanki bir daha dünyaya gelsen yengeyi alırsın gibi.
Alırım tabii.
Sanki razısın gibi.
Evet, evet, evet.
He, memnunsun yani.
Ben memnunum da onu bilmiyorum işte, o memnun mu?
Ya onu bilemem. Biz sana soruyoruz.
Ben memnunum, Allah razı olsun.
Soru sana. Yenge burada yok yani.
Allah başımdan eksik etmesin.
Ay canım benim ya.
Ondan önce beni öldürsün.
Abo.
Lan büyük adamsın ya. Duydun mu ya?
Vallahi ondan önce ben öldürsün ya.
Duydun mu ya? Ya bu ne ya? Bu ne büyük sevgi.
O olmazsa ben ortada kalırım. Perma perişan olurum.
Allah Allah.
Tabii ya.
Bizim bir arkadaş vardı da eşine sordum.
Heh.
Bir daha dedim alın mı dedim. <laughs> Yok diyor. Bana gelmesin bu adam diyor. Gitsin nereye giderse gitsin diyor.
Ha şimdi tamam şimdi bak kadın istemeyebilir.
<laughs> He.
Kadın istemez canım.
He.
Kadın şimdi haklı. Kadın tabii canım sevgiyle yetmiyor ya.
Ama sen seviyorum diyorsun yani. Allah razı olsun diyor. Canım benim ya.
Ya lan kardeş şimdi ben o olmazsa ben bu böreği de yapamam.
He.
Satamam. Başka bir işe de gücüm yetmez.
He.
Şeker hastalığı var, tansiyon var, kolesterol var, kalp yetmezliği var. Şimdi bir de herhalde böbreklere vurmaya başladı.
Canım benim ya.
Böbreklerim ağrıyor.
He. He.
Ayaklarımdan da yürüyemiyorum.
He.
Yani herhalde bir düştüm müydü Allah hayırlı ölüm.
Gideceğim. Düşünmesin ya, düşme ya. Sen bize lazımsın ya Mükremin abi ya.
Oo hayırlı ölüm. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kurban olduğum Allah hayırlı ölüm nasip etsin. Ben bu saatten sonra at olup kuyruk mu sallayacağım?
Amin cümlem.
Bu saatten sonra Allah'tan dileyeceğim, hayırlı ölüm nasip etsin diyeceğim.
Ha, canım benim. Canım benim. Allah sana sağlık versin, sıhhat versin.
Yani amin, amin. Hayırlı ölüm nasip etsin abi.
He. Bu millet senden güzel bir türkü bekliyor. Ne söylemek istiyorsun bugün? Şöyle düşün bakayım.
Oo, 18 yaşıma götürme beni ya.
Hangisi? Hangisi?
Batan güneş beni de al, dönmem artık bu yerlere. Felek sanki inat etmiş bütün kastı sevenlere. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim. Şu üç günlük dünyada çok görüldü sevgimiz. Mutluluğa giden yolu kapadı kaderimiz, kapadı kaderimiz. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim.
Ölene kadar seveceğim.
Abone de olsunlar.
Evet, aman abone olmayı unutmayın efendim.
Abone de. Destek bekliyoruz.
Destek bekliyoruz efendim. Herkesin beklediği gibi.
Abone olmak onlardan, türküler senden.
Evet. Evet, abone olmak sizden, türküler bizden efendim.
Evet kardeşim, sen de hoş geldin. Seni de el salla, tamam. Hadi bakalım.
Evet.
Herkese iyi günler.
Evet.